İyi günler. Ben Aydın Torna Genel Müdür olarak Muzaffer Aydın'la firmamız 1984 yılından beri faaliyet göstermektedir. 2001 yılından beri otomotiv ve yan sanayi olarak da faaliyet göstermeye başladık. ESKİŞEHİR Sanayi Odası'nın tedarikçi günlerinden tüm etkinliklere katılmaya gayret ediyoruz. Ve bu katılımlarda da müşteriler kazandığımız oldu. Yurt dışı fuarları gezilerine davet edildik. Bizi karşılıklı müşterilerle görüştürdüler. Ve bu tür etkinlikleri sıkça gerçekleştiriyor. Elimizden geldiği kadar da katılmaya gayret ettik. Yurt dışı gezilerinde, fuarlarda bize danışmanlık yapıyorlar, tercümanlık yapıyorlar. Bu etkinliklerinden dolayı da onlara ayrıca teşekkür ederiz. Bizler bu etkinlikleri takip ederek şehrimize, ekonomimize katkıda bulunduk. Şimdi sıra sizde.